Merhaba sevgili öğrencilerim. Öncelikle veri tabanımızı ve PHP'mizi çalıştırabilmemiz için gerekli olan XAMPP yazılımı, not defterimiz, Internet Explorer'ımızın hazır olduğundan emin oluyoruz. Kontrol panelimizi çalıştırıyoruz. Apache'miz ve MySQL'imizin running olduğundan, yani çalıştığından emin oluyoruz. Daha sonra htdocs klasörünün içerisinde varsa dosyalarımızı siliyoruz ve daha sonra kullanmak için burada bir index.php dosyası oluşturacağız. Şimdilik bu bizim ihtiyacımız olan bir şey değil. İnterneti açarak localhost klasörümüze geçiş yapıyoruz. Kolaylık sağlaması açısından bu klasörü ben masa üstüne kısa yolla oluşturmuştum. Şuradan da aynı şekilde localhost'a ulaşabilirsiniz. Şimdi localhost'a girdiğinizde şu anda içinde hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. Öncelikle biz yapmamız gereken ilk iş not defterimizi açıp yeni bir tane sayfa oluşturup bunun bir PHP dosyası olduğunu gösterip işimizi bitiriyoruz. Eğer bir test edilmesi isteniyorsa bir mesajla yazılıp ekranda görüntülenmesini yapabilirsiniz. Nereye kaydedecektik? Bilgisayarın içerisinde, sistem diskin içinde, XAMPP'ın içinde, htdocs klasörünün içine index.php olarak, lütfen şurayı düzeltmeyi unutmayınız. Kaydettik. Şimdi localhost'umuzu çalıştırdığımızda merhaba ekranda görüyorsanız işler yolunda gidiyor demektir. Şimdi tabii bizi asıl ilgilendiren veri tabanı. Veri tabanı bağlantısı için normalde PHP MyAdmin programını kullanıyorum ben. Alternatifleri de mümkün tabii ama XAMPP programı bunu en kolay yapabileceğimiz program olduğu için biz bunu bu şekilde yaptık. Şimdi ben PHP MyAdmin diyerek veri tabanına bağlantımı gerçekleştiriyorum. Hemen şöyle bir tam ekran yapalım. Çalışmamız rahat olsun. Şimdi şu sol tarafta eğer varsa mevcut veri tabanlarınızı görüyorsunuz. Sağ taraftan bu localhost üzerinden istenen ayarlar yapılabilir. Buradan da PHP MyAdmin'in sürümünü, SQL sürümünü, hangi dili kullandığı gibi ayarları görebiliyorsunuz. Eğer başka bir program kullanacaksanız bu uzantılara göre programınızı yaparsanız problem çıkmayacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi tabii ben daha evvel çalışmalarımda bir veri tabanı oluşturmuştum BATML isminde. Bu BATML veri tabanını istersem açabilirim. İstersem bu veri tabanını içerisindeki tabloları silebilirim. İstersem de kaldırabilirim. Şimdi bunu aslında şu şekilde düşünelim. Tablo, yani şu bir Excel belgesi gibi düşüneceksiniz. Sağ tuş yeni bir Excel çalışma sayfası açtınız. Bu çalışma sayfasına BATML ismini verdiniz ve içerisine açtığınız zaman şuradakine de tablo 1 adını verdiniz. Şimdi biz buraya çeşitli hücreler açabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Ben buna ad, soyad, numara, sınıf, elbette Türkçe karakter kullanmadan ve e-posta ismini verdim. Şimdi bunların altlarına doğru veriler tutulacak değil mi? Kendi bilgilerimiz tutulacak. Aynısını biz PHP MyAdmin'de de bir veri tabanını uygulayabiliriz. Hemen bunu görüntüleyelim. Veri tabanımıza geri dönelim. Localhost PHP MyAdmin. Evet. Bakınız, şimdi bir yeni veri tabanı oluşturmak istiyorum. Şurada hangi isimle bir veri tabanı oluşturmuştuk? Sağ tuş yeni diyerek BATML isminde bir veri tabanı oluşturmuştuk. Karşılaştırmalı mı? Evet, karşılaştırmalı bir veri tabanı. Sonuçta biz verilerimizi işleyeceğimiz için bu karşılaştırma bize yetecektir. Unicode şekline bağlanmasında şimdilik fayda var. İçerisinde Türkçe kodları kullanabilmek için ayrıca bilgilere gireceğiz. Oluştur diyorum. Bakın sol tarafta henüz BATML isminde bir şey görmüyorsunuz. Oluştur dedim. Şimdi bir create database dedi BATML ve şu anda bakın BATML'nin içerisindeyim. Eğer MyAdmin'in başına tekrar gidersem ilk girdiğimiz ekranda da bakın BATML içerisinde hiçbir tablo bulunmadığını göreceksiniz. Şimdi BATML içerisine girip bir sayfa, taban, tablo oluşturmak istiyorsam bunu vereceğim. Bunda karışıklık olmasın diye tablo 1 diyorum. Kaç alan olsun? Kaç alan kullanmıştık? 1, 2, 3, 4, 5 alan kullanmıştık. O zaman ben buraya 5 diyorum ve bu butona basarak yapıyorum. İlk alanımıza ad, ikinci alanımıza soyad, üçüncü alanımıza no, dördüncü alanımıza sinif, Ve 5. alanımıza da e-posta ismini vermiştik. Şimdi karakterler yani veri tabanında tutulacak verilerin türüyle ilgili daha evvel bunları konuşmuştuk. Çok evvelden konuşmuştuk. Hatta ASP'de konuşmuştuk. Ad. Ad nedir? Bir text'tir. O zaman biz de bunun çok dışına çıkmıyoruz. Text. Bu da bir text'tir. Numara. Numara eğer işlem yapılacaksa mesela not falan olsaydı integer olabilirdi. Integer seçilmeliydi hatta. Toplama, çıkarma vesaireler veri tabanından örneğin not ortalamasını çıkartacaksak mutlak integer olmalı. Alışkanlık edinelim. Bütün sayıları integer tutalım. Sağlam olsun. Bu da text ve bu da text diyerek veri tabanımı oluşturuyorum. Kaydet diyerek çıkıyorum. Şimdi benim veri tabanımın içerisinde aynı Excel'deki gibi ad, soyad, no, sınıf, e-postanın adı, soyadı, numara, sınıf, e-postası oluştu. Peki şu anda bunların içerisinde değer olarak ne var? Şimdi bunların içerisinde değer olarak girmek istiyorsanız bakın üzerine geldiğinde yazacaktır. İşte değiştirme, silme, değer ekleme gibi seçenekler var. Bunları tek tek kendiniz de kurcalayabilirsiniz. Buradan bir değişiklik yapılacaksa girebilirsiniz. Fakat ben bu tabloya bir değer eklemek istediğim için, yani tablo 1'e eklemek istediğim için yukarıdaki ekleye basacağım sevgili öğrenciler. Şimdi ben ad, soyad, numara, sınıf, e-posta. Bir altındaki ad, soyad, sınıf, e-posta. Bu sevgili çocuklar ikincisi. Şimdi ben buraya bir kere adıma Yener, soyadıma Sönmez. Türkçe karakter ayarı henüz yapmadık. Bile bile problem çıkmasını görmenizi istediğim için Sönmez olarak yapıyorum. Benim lise numaram 329. Sınıfım sizin daha da aynı olsun. 12 Anadolu ve e-postamı da buraya yazıyorum. Ve git butonuna basarak veri tabanıma ilk bilgiyi ekliyorum. Artık benim veri tabanım boş değil. Veri tabanımın içerisinde bilgiler tutuluyor. Bakın buradan SQL sorgusundan burada veri tabanı ile ilgili bilgi yaptığımızı görebiliyoruz. Şu anda elimizde özetliyorum. BATML isminde bir veri tabanı. Bu veri tabanının içerisinde tablo 1 isminde bir tablo. Bunun içerisinde 5 tane hücre ve sadece şu anda tek bir kayıt yapılmış durumda. Bu şekilde tutulduğunu varsayabilirsiniz. Tabii ki Excel'le çalışmıyoruz. Excel'i kapatıyorum. Excel sadece örnek olsun diye verilmişti. Şimdilik bu kadar. İkinci bölümde PHP ile bu tablodan verilere bakalım.